Biraz önce dedim ki benim ömrüm uzadı bugün. Çünkü o çocukların yüzleri, gözlerinin içi gülüyor. Büyük bir sevinç içindeler. Bir şeyi yapmanın, becermenin mutluluğunu yaşıyorlar. Bugün burada diyeyim Mustafa Kemal Atatürk'ün bıraktığı değerlere değer katmak açısından çok önemli. Çünkü bu çocuklar Atatürk'ü, Cumhuriyeti nasıl kurtulduğumuzu çok iyi bilmeleri lazım. Onun için bu çatıda, bu işte atmosferde bunlar gerçekleşti.